Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün yedi Mayıs Cuma. AstraZeneca COVID aşısı olan beş kişide daha kan pıhtısı vakası bildirildi. Tedavi Edici Ürünler İdaresi elli yaş üstü aşı uygulamasının ilk haftasında beş kişinin AstraZeneca bağlantılı ciddi kan pıhtısı durumundan dolayı tedavi edildiğini duyurdu. Vakalar Victoria'dan yetmiş dört yaşında bir erkekle elli bir yaşında bir kadın, Queensland'den altmış altı yaşında bir erkek, Batı Avustralya'dan altmış dört yaşında bir kadın ve Tazmanya'dan yetmiş yaşında bir erkek olarak açıklandı. İdarenin başkanı John Skerritt, halka her Pfizer ya da AstraZeneca aşılarının bin dozunda ortalama altı yedi ters etki vakası aldığımızı hatırlatırım dedi. AstraZeneca aşısının güvenli olduğunu belirtti. Victoria Başbakanı Daniel Andrews'un gelecek ay görevine dönmesi bekleniyor. Düşme sonrasında ciddi bir yaralanma yaşayan Daniel Andrews'un iyileşme sürecinin iyi gittiği ve Haziran ayında görevine dönme yolunda olduğu açıklandı. Açıklama dün Başbakan Vekili James Merlino'dan geldi. Merlino, hasta yatağından kalkmış durumda, iyileşmesinden dolayı gerçekten mutluyum. Hala gidecek oldukça yolu var fakat durumu iyiye gidiyor. Haziran'da göreve dönüşünü bekliyoruz ancak bu tabii ki doktor tavsiyesine tabi olacak dedi. Merlino, Başbakanın geçen aya göre çok daha fazla seviyede yürüyebildiğini belirtti. Andrews'un dokuz Mart'ta tatildeyken merdivenlerden kayıp düşmesi sonucu en az beş kaburgası kırılmış, bir sırt omurunda zedelenme meydana gelmişti. İkinci yerel bulaşma vakası üzerine Greater Sydney'de yeni Covid kısıtlamaları getirildi. Sydney'de bir çiftin Covid testlerinin pozitif çıkması üzerine yetkililer yoğun şekilde bulaşma noktalarını araştırıp duyuruyor. Dün öğleden sonra beş itibarıyla eyalet genelinde bir dizi kısıtlama yürürlüğe girdi. Kısıtlamalar cuma, cumartesi ve pazar günlerinde geçerli olacak. Kurallara göre evlerde en fazla yirmi kişi bulunabilecek, kapalı mekanlarda şarkı ve dans olmayacak, düğünlerde dans pistinde yirmi kişiye izin verilecek. Üç gün boyunca tüm halka açık kapalı mekanlarda maske giymek zorunlu olacak. Yaşlı bakım evlerine iki ziyaretçi sınırı olacak. Eyalet Başbakanı Sydneylilerden üç gün boyunca özellikle temkinli olmalarını istedi. Belirlenmemiş vakaların şehirde bulunma olasılığına işaret etti. Yeni Zelanda, New South Wales'de karantinasız seyahat koridorunu durdurdu. Yeni Zelandalı yetkililer Sydney'de çıkan iki Covid on dokuz vakası sebebiyle eyaletle seyahat koridorunu dün gece on bir elli dokuzdan itibaren durdurdu. Seyahatin durdurulması en az kırk sekiz saat geçerli olacak, ardından karar gözden geçirilecek.
Çin, Avustralya ile ekonomik diyalog mekanizmasını durdurdu. Çin, Avustralya ile bozulan ilişkilerin ardından iki ülke arasındaki stratejik ekonomik diyalog mekanizması kapsamında yürütülen tüm faaliyetleri süresiz durdurdu. Çin Ulusal Kalkınma ve Reform Komisyonu'nun karar üzerine yaptığı açıklamada, son zamanlarda bazı Avustralya hükümeti yetkilileri Çin-Avustralya arasındaki normal diyaloğu ve işbirliğini soğuk savaş zihniyetiyle ve ideolojik ayrımcılıkla bozmaya çalışan adımlar attı denildi. Komisyon açıklamasında hangi adımların böyle bir kararın alınmasına yol açtığını belirtmedi. Avustralya, Çinli Huawei'nin ürettiği ekipmanları beş G şebekesinde yasaklayan ilk ülke olmuş ve ilişkiler bu nedenle iki bin on sekizde gerilmişti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay, tam kapanmanın uzaması gündemimizde yok. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tam kapanmanın uzamasına yönelik gündeme gelen iddialara ilişkin gelen soruya yanıt verdi. Şu anda böyle bir gündemlerinin olmadığını, kabinede değerlendirileceğini, sonrasında da nihai kararın verileceğini söyledi. İmamoğlu'ndan kritik uyarı. İstanbul'da iki yüz bin riskli yapı var. Zeytinburnu'nda çöken beş katlı Hilal Apartmanı'nda incelemelerde bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, kentteki riskli yapılarla ilgili yaptığı konuşmasında İstanbul'un çare bulmak zorunda olduğumuz en kritik meselesi bizim tespitlerimize göre şu an öngörülerimize göre iki yüz bine yakın riskli yapının bir şekilde dönüştürülmesi ifadelerini kullandı. Katar Maliye Bakanı İmadi hakkında gözaltı kararı. Katar'da Maliye Bakanı Ali Şerif El İmadi hakkında yolsuzluk suçlamasıyla gözaltı kararı çıkarıldı. Katar Resmi Ajansı'nın haberine göre başsavcılıktan yapılan yazılı açıklamada belge ve raporların incelenmesinin ardından böyle bir karar alındığı ifade edildi. Raporlarda kamu malına zarar verilmesi ve görevin kötüye kullanılması gibi suçlamaların yer aldığı ve güvenlik güçlerine Maliye Bakanı İmadi'nin gözaltına alınması talimatı verildiği belirtildi. Güncel döviz kuruysa şöyle: bir Avustralya doları yetmiş sekiz Amerikan sentinden altı lira kırk beş kuruştan ve altmış dört euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra yirmi, Sydney yirmi iki, Melbourne yirmi iki, Adelaide yirmi iki, Brisbane yirmi altı, Perth yirmi iki, Darwin otuz üç, Hobart yirmi bir derece olması bekleniyor. Pazartesi sabah dokuz otuzda yeniden görüşmek üzere. Esen kalın. Sizin fikriniz bizim için önemli. Her türlü görüş, öneri ve değerlendirmeleriniz için elektronik posta adresimiz info et avustralya postasi nokta com nokta a u.